Sevgili Olmak, Robert Peköz. Arada bir şiir de olsun sevgili olmak. Aynı tomurcuktan filizlenen iki yaprak, aynı elde iki parmak, bir yüzde iki göz olmak gibi sevgili olmak. İşte böyle bir şey. Birinin hayatına girmek ya da birini hayatına almak sevgili demek değil. Sorun onun hayatında bir parça, onu da kendi hayatında bir değer yapmaktır. Sevgilim, sevgili olmak gönül rızasıyla seviştiğin değildir. Beraber yattığın, arada bir öpüştüğün, elinden tutup sokak sokak yalnızlığına ortak ettiğin kişi de değildir. Başından savmak için kaçamak yanıtlar verdiğin hiç değildir. Yalnızca onun mutlu olması yetiyorsa sana, saçlarında dolaşan parmaklar sana aitse, öptüğün dudaklar sana mutluluk veriyorsa, gözlerine baktığın zaman heyecan alıyorsan, işte budur sevgili olmak. Onu mutlu eden seni de mutlu ediyorsa, senin dokunduğun yüze başka ellerin dokunmasını istemiyorsan, bana bakan gözlerin aynı şekilde bir başkasına bakmasını kabul etmiyorsan, yanındayken bile sanki uzak bir sevda gibi özlemektir. Sevgili olmak nedir biliyor musun canım? İki kelimelik bir iki iyi geceler cümlesini değil, gülümseyerek bakmak da değil, seni seviyorum cümlesinden çıkan sıcaklığı hissetmektir. Sabaha kadar endişesizce birlikte uyumaktır. Günaydın mesajını akşama kadar beklemektir. Onun sabırsızlıkla gelmesini istemektir. Yüzündeki hüzne ortak olmaktır, anlamaktır. Eğer göremiyorsam nerededir diye merak etmektir. Sesindeki değişiklikte ruhunu anlamaktır. Hatta suskunluğundan bile iyi olmadığını hissedebilmektir. Aynı yüreği paylaştığın kişidir sevgili olmak. Sevgili olmak seni seviyorum demek değil. Gözlerinin içine baka baka sadece seninim diyebilmektir. İyi misin diye sormak değildir. Çünkü sen onun iyi ya da kötü olduğunu anlayan olmalısın. Neyin var aşkım diyebilmektir sevgili olmak. Akıl verir gibi şunu bunu yap demek değil. Senin için ne yapabilirim demektir sevgili olmak. Çünkü o sevgiliyse eğer bir şey yapabilmene gerek yok. Senin varlığın ona bir güvendir. Yanında olduğunu göstermek yeterlidir. Başını omzunda hissettir. Yeter ki sana güveneceğine emin olsun. Sadece mutluluğuna ortak olmak değil, aynı zamanda mutsuzluğunu paylaşmaktır sevgili olmak. Sevgili olmak şehvet dolu geceleri hayal etmek değildir. Sakin bir sabaha birlikte uyanmayı düşlemektir. Canından can olduğunu bilmektir. Arkadaş, dost, sırdaş olabilmektir sevgili. Herkesin ilgisini çeken biri olduğun için değil, seni sen olduğun için sevendir sevgili olmak.